Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin ve toplantıların yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Ata Portföy'le konuşuyoruz. Sponsorlu yayınımızda Mehmet Bey, Ata Portföy Genel Müdürü ve Batuhan Bey, Ata Portföy Genel Müdür Yardımcısı bizimle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle sıcağı sıcağına Merkez Bankası kararını konuşalım istedim. Piyasadaki katılımcıların beklentileri, piyasa profesyonellerinin beklentileri doğrultusunda sabit bırakılan bir faiz var. Fakat tabii burada karar metni oldukça önemliydi. Buradaki tonlama nasıl olacak Merkez Bankası tarafında? Biraz bununla ilgili değerlendirmelerinizi rica edeceğim Batuhan Bey. Baktığımız zaman aslında hizmet enflasyonu tarafındaki yüksekliğin ve katılığın devam ettiğini gördüğümüze dair vurgular var metinde. Onun dışında tabii gıda fiyatlarının enflasyonist baskısı özellikle vurgulanıyor. Jeopolitik riskler hiç bitmeyen derdimiz, onlara yine vurgu yapılmış. Bunlar aslında olumsuz tarafları. Tabii bir yandan da piyasadaki enflasyonla ilgili beklentiler de hala oldukça yüksek seyrediyor. En son Merkez Bankası anketine piyasa katılımcıları anketine baktığımızda da bunu görüyoruz. Bunun dışında iyi bir haber aslında son gelen verilerin yurt içi talepte biraz da olsa bir hani düşüş gösterdiğini söylüyor Merkez Bankası. Tüm bu verileri nasıl değerlendiriyorsunuz Batuhan Bey?
Ben dediğiniz gibi faiz kararı beklenen bir şeydi, değişiklik yapılmaması. Ama artık biz burada Merkez Bankası metnine çok önem veriyoruz. Çok iyi bir Merkez Bankası ekibinin olduğunu düşünüyorum. Ve <clears throat> bu işi gerçekten yapılması gibi, olması gerektiği gibi yapıyorlar. Burada da hiçbir boşluğa neden sebep olmadan açıkçası şahin duruşlarını sürdürüyorlar. Yani daha önceki dönemlerde tabii ki çok kötü 3-4 senelik tecrübemiz olduğu için Merkez Bankası ile ilgili her fırsatta bazı anahtar cümlelerin ya da kelimelerin çıkartılması piyasanın güvenini sarsıyordu. Burada ise neredeyse her metin bir öncekine göre daha şahin şekilde algılıyorum ben ki buna seviniyorum açıkçası. Çünkü bu dezenflasyonun programının başarılı olabilmesi için Merkez Bankası'nın bu kararlılığını göstermesi gerekiyor. Merkez Bankası faizleri sabit bıraktı ama tabii son 2 ayda piyasamızda çok enteresan gelişmeler oluyor. Birincisi TL'ye geçiş. Yani gerçekten herhalde Türkiye tarihinde olmamış bir hızda, olmamış bir miktarda TL'ye geçiş var ve Merkez Bankası rezervleri son birkaç senedir hep bize endişe uyandıran çok ciddi şekilde toparladı. Ben burada net döviz pozisyonunu takip etmeyi daha çok seviyorum. Şimdi bugünkü veriye de baktığımda Mart ayındaki yani yaklaşık eksi 75 milyar dolarları görmüştük. Kabaca bugün 15 milyar nokta 9 milyarı gördüm. Kabaca 60 milyar dolarlık bir düzelme var. Yani inanılmaz bir rakam bu. Tabii ki bu da ya Türk lirası hiç mi değer kaybetmeyecek diyenlerin cevabı burada. Yani o kadar inanılmaz bir baraj kapıları açıldı ve hem ülkeye dolar yağıyor hem de ülkedeki tasarruf sahipleri çok hızlı bir şekilde tasarruf tercihlerini dövizden Türk lirasına değiştiriyorlar. Bu ikisinin birlikte kombinasyonu Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin toplamasına faydalı oldu. Bugünkü karara geri dönersek aslında bir de kararın kendisinden ayrıca bir takım makro ihtiyati tedbirler de açıklandı. Türk lirası mevduatlara uygulanan ve KKM'ye uygulanan zorunlu karşılık oranları arttırıldı. Bu ne demektir? Piyasadan biraz daha Türk lirası çekmek istiyor Merkez Bankası. Ve inanılmaz bir para girişi var diyorum. TL'ye dönüş var. TL likiditesi de fazla olduğunda aslında Merkez Bank faizlerin, piyasa faizlerinin, özellikle mevduat faizlerinin son 1-2 haftada Merkez Bankası'nın isteyeceğinden biraz daha hızlı gerilediğini görüyoruz. Yani 2 hafta öncesine kadar 55-56'lı oranlar hala varken 50'nin altında oranları görmeye başladık bir anda. Çünkü birincisi dediğim gibi tasarruf sahipleri de döviz mevduatlarını bozup TL'ye geçiyorlar. TL kredi büyümesi neredeyse yok denecek kadar az. İlk çeyrekte %8'lik bir büyüme vardı. Seçimden bu yana yani yaklaşık 2 ay geçti diyebiliriz. Sadece %0.5'lik bir TL kredi büyümesi var. Öte yandan döviz kredilerinde inanılmaz hızlı bir büyüme var. Bu da son 5-6 yıldır hiç görmediğimiz bir şey. İnsanlar artık ikna oldular TL'nin reel olarak değer kazanacağına. Biz bunu Ekim ayından beri söylüyorduk ama gerçekten son 10 senede yaşananlardan dolayı insanların buna inanması çok zor geliyordu. Ancak son 1,5 ayda biz hızlı bir dönüşün olduğunu gördük.
tasarruf tercihleri, yatırım tercihleri hızlı şekilde TL enstrümanlara doğru kayıyor. Bu en önemli gelişme son 2 aydaki diyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Batuhan Bey. Burada tabii yani likiditenin artıyor olması TL tarafında da mevduatlarda dediğiniz gibi aşağı yönlü bir hareket getiriyor. Peki yani burayı sizce Merkez Bankası bundan sonra nasıl yönetecek? Hani bir yandan da çünkü TL bazı enstrümanlara da giriş olsun istiyor yatırımcı tarafında.
Yani depoyu daha önce uzun Şubat'tan beri açmadığı depo ihalelerine başladı. Ama onun dışında dediğim gibi tahmin edilenin ötesinde bir momentum var. O yüzden daha proaktif olması gerekiyordu. Ve bugün de attığı bu TL mevduatlara uygulanan ve KKM'ye uygulanan artırılan zorunlu karşılıklarla birlikte yaklaşık bir 300-350 milyar TL piyasadan ekstra çekebileceğini düşünüyorum. Yani kabaca baktığımızda 10 milyar dolar daha bir piyasadan çekmiş olacak. Bu da olumlu olur. Bununla birlikte TL faizlerinin biraz daha tekrar yukarıya gitmesini isteyeceğiz. Çünkü bekleriz. Buradaki önemli faktör de bu. Tabii ki insanlar kendi paralarını enflasyona karşı korumak istiyorlar. Bu enflasyona karşı koruyabilecekleri çok az sayıda enstrüman var TL tarafında. Burada da yani normalde bizim çok beğendiğimiz bir enstrüman olan TÜFE endeksli tahviller var ama bireysel yatırımcıların bunlara ulaşması oldukça zor oluyor açıkçası. Burada da yıllardır tabii ki en rahat ve en kolay sistem dövizde paranızı park etmeniz oluyordu. Ama dediğim gibi çok kısa bir süre olmasına rağmen son 2-3 ayda bunun hızlıca geriye döndüğünü görüyoruz. Ve bu yapılan, atılan, izlenen ekonomik politikaların olumlu ve iyi olmasıyla birlikte güvenin daha fazla artacağını, olumlu haberler akışının fazlalaşacağını göreceğiz. Bunlar nelerdir? İşte Türkiye'nin gri listeden çıkması çok büyük ihtimal artık Haziran sonu itibarıyla bence. Not artışlarını görmeye başladık ama bence bundan sonra bir kere daha arttıracaklar. Bazı derecelendirme kuruluşundan iki not birden arttırmayı bile görebiliriz. Çünkü en son S&P'nin açıklamasında hatırlayacaksınız. Yani bundan sonraki not artışlarında Merkez Bankası rezervlerinin toparlamasını bir ön koşul olarak göstermişlerdi. Hepimizin tahmininden daha iyi şekilde toparladığını görüyoruz. Yani böyle bu gidişle 1-2 ay sonra artı rezervler görürsek ben şaşırmayacağım açıkçası. Şimdi biz bir tarafta sıcak parayı görüyoruz ama öbür tarafta da sizin de bahsettiğiniz gibi artık daha öngörülebilir bir ekonominin olması orta ve uzun vadeli yatırımcıları da buraya getiriyor olacak. Yani uzun zamandır görmediğimiz şirket satın almaları söz konusu olacak. Bununla ilgili de bu hafta içinde Yapı Kredi Bankası ile ilgili bir haber çıktı. Oldukça piyasa tahminlerin olabileceğinden yüksek bir değerlemeyle iyi bir fiyatla bir anlaşma üzerinde tartıştıkları belli oluyor. Koç Holding'in ve First Abu Dhabi Bank'ın. Bu tip şirket alımlarına 2013 öncesinde alışıktık biz açıkçası. Uzun zamandır uğramıyorlardı. Bunları da göreceğimiz için açıkçası ben önümüzdeki dönemde ekonomik açıdan özlediğimiz günleri yavaş yavaş yine görmeye başlayacağımızı düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ben buradan Mehmet Bey'e geçmek istiyorum. Yatırım fonlarını biraz konuşalım. Biraz varlık dağılımlarından bahsedelim istiyorum. Şimdi hep TL değerlenecek. Siz Ekim ayından beri de söylüyordunuz. Batuhan Bey de buna işaret etti. Portföylerde TL bazlı yatırım fonlarını bulundurmanın öneminden biz de bahsediyoruz ağırlıklı olarak uzunca bir zamandır. Burada tabii TL bazlı yatırım yapabileceğimiz fonlar olarak baktığımızda daha çok da hisse senedi fonlarını görüyoruz. Borsa İstanbul'a yatırım yapan hisse senedi fonlarını görüyoruz. Ben öncelikle bir borsa ile ilgili beklentilerinizi alayım. Sonrasında da yatırımcılarımıza önerdiğiniz fonlar hangileri, biraz bundan bahsedelim.
Teşekkürler daveti için. Sesimin geldiğinden emin olduktan sonra devam edeyim. Biz borsa için hedefimizi yakın zamanda yükselttik. 15.000 gibi bir iyimser senaryoyla çalışıyoruz. Bu orta vadeli hedefimiz. Benim düşüncem bu ekonomi program devam ettiği sürece döviz bozdurulup TL'ye geçildiği sürece bu TL faiz de düştükçe borsaya girecektir. Çünkü faiz düşmeye başladı. Tabii enflasyon var, çok da düşeceğini zannetmiyorum ama işte 50'nin altında bir faiz, böyle 40'lı rakamlar borsayı da yatırımcının önüne bir adres olarak getirecektir. Diğer taraftan yabancı girişi de var. Onun da ben artarak devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla 15.000 bizim orta vadeli hedefimiz. Borsa oraya bizim düşündüğümüzden daha kısa bir zamanda gelebilir. Ondan sonra dolar bazında eski zirvelerine gider mi sorusu önümüze gelecek. Yani orada biraz önce Batuhan'ın bahsettiği yeni kredi notu artışları, İşte bu gri listeden çıkma, belki ümit ediyorum ki hukuk reformu gibi yabancı daha ciddi yatırımcılara daha böyle fazla ciddi güven verecek birkaç adım. Belki ekonomide birkaç yapısal reform olması da gerekir. Ben örneğin emeklilik sisteminin bir çıkmaza doğru gittiğini düşünüyorum. Bu EYT kararından sonra orada da bir yeni bir efor, yeni bir bakış açısı gerekiyor. Belki hatırlarsınız orta vadeli programda tamamlayıcı emeklilik sistemi diye bir başlık vardı. Bu OKS sisteminin ben ona dönüşeceğini düşünüyorum. Çünkü OKS sistemi çok oturmadı. Cılız kaldı. Yani ben bu sabah rakamlara baktım. 50 milyar bir birikim var orada. Buna mukabil bireysel emeklilik sisteminde yaklaşık 9 milyon, 9 milyonu da geçmiş oradaki hesap sayısı. Bunlar ciddi rakamlar. Biriken rakam da 1 trilyon liraya doğru gidiyor. 950 milyardı tam olarak söylemek gerekirse. Tabii bu 950 milyarın içinde 100 milyarda devlet katkısı var. Onu da katarak 950 milyar diyorum. Şimdi bu bireysel emeklilik sistemindeki başarı, Türkiye koşullarında başarı, her ülkede olan sistemlerde bunlar ama Türkiye'de bir türlü emeklilik sistemi oturmuyordu. Yani teşvik, tasarruf sistemi daha önce oturmadı. Hep böyle büyük başarısızlıklarla sonuçlandı. İlk defa bir özel bir emeklilik sistemi kendini kanıtladı. Yani 20. yılını geçti, artık oturmuş diyebiliriz. Bir takım ufak tefek rötuşlarla önü daha da açılacaktır. Buna mukabil SGK sistemi fonlu bir sistem değil. Yani orada bir para yok biliyoruz. Buna mukabil işte OYAK sistemi var, polis vakfı sistemi var. Şimdi BES sistemi, bunlar para olan sistemler. Yani gerçek birikim olan sistemler. Benim ümidim bu emeklilik reformunun da çok geçmeden devreye girmesi, bu tamamlayıcı emeklilik sistemi denen sistemin biraz fonlu bir sisteme, yani orada gerçek bir para birikmesini sağlayan bir sisteme dönüşmesidir. O zaman Türkiye piyasalarının işte böyle bir reformla dolar bazında eski zirvesi olan işte o 500 dolar bir zirve var. Orayı da geçeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunun için daha sağlam, böyle 10, 20, 30 yılı etkileyen çok ciddi bir yapısal reforma ihtiyaç var. Yani yapısal reform derken hep üretimle ilgili teşviklere bakılıyor ama aslında emeklilik reformu da çok önemli bir yapısal reformdur. Pek çok şeyi etkiler.
O yönde bir şey duyduğumdan demiyorum. Sadece bu konuya çok ilgisi olan, bu konunun önemini bilen birisi olarak bunu tekrar gündeme getirmek istiyorum sizin vasıtanızla. Borsa için düşüncelerim böyle. Yani bunu emeklilik reformuyla bağdaştırarak ifade ettim ki böyle bir şey yapılırsa 500 dolar sınırı da aşılması gündeme gelir.
Evet. Evet, doğru. Peki Mehmet Bey, böyle iyi gidecek bir borsa için sizin fonlarınızdan izleyicilerimize önerecekleriniz hangileri?
Yani şu anda hisse senedi çok revaçta. Yani uzun süredir hisse senedine girmek istemeyen, daha doğrusu elindeki dövizi bozdurmak istemeyen büyük yatırımcılar vardı. Türkiye'de kurumsal, yüksek varlık sahibi yerli demek istemiyorum, yanlış anlaşılıyor. İşte yurt içi tasarruf sahipleri. Bunların da artık evet bu döviz yatay gidecek, TL'ye geçelim, ya faize veya borsaya girelim diye tercihleri oluşmaya başladı. Biz bunu görüyoruz, bilfiil yaşıyoruz. Orada da faize gitmek kolay. Yani faiz hesap kitabını herkes iyi kötü yapabiliyor. Hisse senedine girmek noktasında yatırımcının bir danışmanlığa ihtiyacı oluyor. Çünkü borsa biraz, insanlar borsaya kısa vadeli baktıkları için onu olduğundan daha riskli görüyorlar. Halbuki borsaya orta ve uzun vadeli bakılırsa o günlük veya günlük o zikzakların gösterdiği kadar riskli değildir aslında. Yeter ki siz doğru hisse senetlerinden oluşan bir fon taşıyın. Bizim de orada 3 tane hisse senedi fonumuz var. Üçü farklı kulvarlarda koşuyor. O yüzden üçünü de şöylece sıralayayım. Bir tanesi ikinci hisse senedi fonu, kodu AAV. Bu aktif yönetilen bir fon. Yani orada bilfiil hisselere, şirketlere ortak oluyormuş gibi uzun vadeli aktif hisse seçiyoruz. İçinde yaklaşık 35, bazen 40'a yaklaşan sayıda hisse var. Bunların hepsi çok özenle seçiliyor. Ve fon kendi kulvarında bir yarış veriyor. Yani sadece BIST 100'e karşı, kıstasına karşı değil. Piyasada pek çok rakip oluştu artık. Yani bizim portföy yönetimi piyasası da belli bir olgunluğa geldi. Yani bunu rakipleri takip eden bir kurum olarak söyleyebiliriz. Sıkı bir yarış var özellikle hisse senedi fonları arasında. Hem getiri yarışı hem de büyüme yarışı. Şimdi getiri de şöyle bir şey var. Ben mesela biraz önce rakamlara baktım. Çünkü bugün çok önemli bir müşterimiz hisseye girme kararı verdi. Bu kararı bir sene önce de verebilirlerdi. Bir sene önce başlayan görüşmelerdi bunlar. Şimdi arada ne fark etti biliyor musunuz Serra Hanım? Fon %215 prim yaptı. Dolar bazında %95 ediyor.
Yani o bir senelik bekleyiş.
Bayağı. Evet.
Buradan şuna geleceğim. Hisse senedini ucuza almak, kimse almazken almanın ciddi bir avantajı var. Bu birinci fon. Bu orada getiri yarışında hızlı koşmaya çalışan fonumuz. AAV zaten basında sık sık Tefas'ta falan karşınıza çıkıyor olabilir. Sizin de listenize girmiş zaten biraz önce söylediniz.
Evet.
İkincisi kar payı ödeyen bir hisse fonumuz var. Bu da eskiden 6 ayda bir kar payı ödüyordu. Şimdi 3 ayda bir ödüyor. O bu yarışa tam dahil olamıyor. Çünkü onun her 3 ayda bir kupon ödediği için o getirisini azaltıcı bir etki yapıyor. Yani onları düşünerek bakmak gerekir getirisine ama TEFAS sistemi onu henüz beceremediği için orada getirisi olduğundan daha düşük gözüküyor. Bunu vurgulamak isterim.
Evet.
Belki Batuhan ona bir şey eklemek ister.
Evet, evet. Evet. Evet, biz çok pardon.
Üçüncüsü de
Siz üçüncüye geçmeden ben de AYA ile ilgili AYA kodlu fonumuzdan bahsettiniz az evvel kar ödeyen izleyicilerimize geçtiğimiz salı günü fon analiz videomuzun konusu AYA fonuydu.
evet.
Orada da anlattık Mehmet Bey. Sizin aslında web sitenizde AYA'nın temettü verimlerini vermeniz izleyicilere ya da işte yatırımcılarınıza bence güzel olmuş. Oradan belki takip edebilirler. Bu bilgiyi tekrar bu videoda verebiliriz. AYA'nın getirileri aslında sevgili izleyicilerimiz temettü düşülen fiyatlar üzerinden hesaplandığı için aslında eksik oluyor 3 ayda bir verdiği bu temettüler nedeniyle. Ata Portföy'ün web sitesi üzerinden temettü verimlerini aslında bu getirilerin üzerine ekleyebilirler değil mi Mehmet Bey?
Evet, orada o tür bir grafiğimiz de var zaten. Onu web sitesine koyuyoruz galiba. O zaman hatırlıyor musun?
Evet, evet var. Hı hı.
Evet.
Temettülere de dikkate alan gerçek getirisini orada gösteriyoruz. Üçüncü bir de şey var. Bizim algoritmik bir fonumuz var. O da faktör kriterlerine göre yatırım yapıyor. Kodu TLZ, analiz hisse fon. O fon bilgisayar marifetiyle hisse seçiyor. Bizim ve bütün evrenden hisse seçiyor. Geçen sene getirisi çok iyiydi. Bu seneki borsa rejimine henüz tam uyum sağlayamadığını düşünüyoruz. Orada onun algoritmasında bir değişiklik düşünüyoruz önümüzdeki aylarda. Bir revizyon. Tekrar yatırımcıların tercih edeceği bir farklı bir şekilde Fon dünyasındaki yerini alacak. Çünkü bu algoritmik sistemler Serran belli dönem çalışıp belli dönem çalışmayabiliyor. Bunu işte geçenlerde vefat eden çok üstad bir isim var biliyorsunuzdur. Jim Simons. Rönesans Teknolojisi'nin kurucusu. Dünyadaki de gelmiş geçmiş herhalde en başarılı yatırımcı. Yani Warren Buffett'ın bile önündedir getiri olarak. Farklı bir kulvar tabii ama sadece getirilere bakılırsa Jim Simons tüm zamanların en başarılı hedge fund yöneticisidir. Onun da algoritmalarına dair çok fazla bir şey söylemez. Ama her konuşmasını ben dikkatle dinlemişimdir. Şu söylemine dikkat ettim. Bazı algoritmaların ömrü var. Yani bir süre sonra çalışmazlar. Dolayısıyla algoritmayı revize etmeniz gerekiyor. Çünkü piyasa ona uyum sağlar. Siz piyasadaki bir fırsatı değerlendiriyorsunuz ama başka yatırımcılar da o fırsatı görüyor, değerlendirmeye başlıyor. Bir süre sonra o fırsat kalmıyor. O zaman başka fırsatlar, başka algoritmalar bulmanız gerekir der. Biz de aynı çapta olmasa tabii ki, aynı çapta değil ama kendi çapımızda benzer bir revizyona gideceğiz. Bu üç hisse fon arasından yatırımcılar kendilerine göre bir tercih yapabilirler. Yapamıyorlarsa daha dengeli yatırım yapmak isteyenler için de bir değişken fon ailemiz var. Ondan da ayrıca bahsedebiliriz. Çünkü orası %100 hisse değil. Onun içinde hisseyle birlikte döviz, faiz de var. Yatırımcıya daha dengeli bir hisse riski ve getirisi sunuyor. Onu da dikkate almak gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki hisse senedi fonu almak isteyen bir yatırımcımız, izleyicimiz Mehmet Bey, AAV, AYA, TLZ bunlar arasında nasıl seçim yapmalı? Yani bunların içindeki hisse senetleri benzer midir? Yani sadece bir tanesini alsın mı dersiniz, yoksa bakın şöyle ikili bir kombinasyon yaparsa daha iyi olur diyeceğiniz bir öneri olabilir mi?
Üçü de birbirinden çok farklı kulvarlarda. Yani AAV tamamen orta ve uzun vadede çok yükselecek hisseleri alıyor. AYA biraz temettü odaklı ama son zamanlarda getiri yarışına daha fazla iştirak eden Batuhan'ın yönetimine geçtikten sonra bir tarzı var. Daha sık hisse senedi değiştirebiliyor. Batuhan onu kendisi izah etsin isterseniz. TLZ'yi de anlattım zaten. TLZ algoritmik, yani paranızı bir <clears throat> bilgisayar programına onun seçtiği hisselere teslim ediyorsunuz. 25 tane hisse senedi var içinde. Bu bazı dönemler çok iyi gidiyor. Belli aylar gitmeyebiliyor. Yani bu da biz değiştirmiyoruz çünkü. Yani bir ay boyunca algoritma sabit.
TLZ'de öyle. Ama AAV ve AYA'da belli insanlar yönettiği için işte AAV'yi ben yönetiyorum, AYA'yı Batuhan yönetiyor, TLZ'yi Ali'nin yazdığı program yönetiyor. Bizler gün içinde haftalar bazında müdahale ediyoruz, hisse değişimi yapıyoruz ama TLZ ay başında bir kere yapıyor. Ay boyunca bütün sabit tutuyor. Öyle bir farkı var.
Evet. Bir de son olarak değişken fonlar demiştiniz. Hani sadece hisse senedi almak istemeyen ama bir çeşitlendirme yapmak isteyen yatırımcılar için. Biz de yine stopaj avantajı olan değişken fonları incelediğimiz bir videomuzda AED'yi aslında sizin fonunuzu görmüştük.
Hı hı.
Çok sayıda değişken fon yok bu şekilde bir stopaj avantajı olan. 9 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Onlardan birisi AED. Bir de son olarak kısaca AED'yi anlatır mısınız?
Bizim bu değişken fon ailesi içinde risk ve getirisi en yüksek olan. %68'e yakın şu anda hisse senedi tutuyor. %70 üst sınırı var, onu geçmiyoruz. Oradaki detay şu, vergi detayı. Normalde stopajı %10 bunun, diğer bütün değişken fonlar gibi ama bu fonu bir seneden uzun tutanlar o stopajdan muaf oluyorlar. Nedeni de şu, çünkü fon %51'in üzerinde hisse tutmaya kendini bağlamış. Evet, %51'in üstünde tutacağım diye kendini bağlamış tüzüğüyle. %51'in üzerinde hisse senedi fonu tutan her gün ama bir gün bile altına düşmeyeceksiniz. Değişken fonlar da stopajdan muaftır. Onlar da hisse senedi fonu muamelesi görüyorlar. Ama alan yatırımcının onu en az bir sene tutuyor olması lazım.
Evet. Tutması lazım.
Örneğin aldınız, 6 ay sonra vazgeçip sattınız, o zaman %10 karınızdan %10 stopaj ödersiniz. Ama aldınız, tam bir sene beklediniz, 367. günde sattınız. O zaman gönül rahatlığıyla bütün karı cebinize koyarsınız. Aynı bir hisse senedi yoğun fon gibi sıfır stopajla karınızı realize edersiniz.
Evet, gerçekten.
AED bu. Kodu AED ama ismi Ata Birinci Değişken.
Hı hı.
Bizler artık kodlarıyla fonları konuşmaya başladık. Hatta sosyal medyada bile fonlar böyle üç harfli kodlarıyla bayağı iyi biliniyorlar. Ama konuyla direkt ilgisi olmayan insanlar, yatırımcılar bilmiyor olabilirler. O yüzden uzun ismini de söylemekte fayda var.
Evet, gerçekten böyle bir hani stopaj avantajı bir değişken fon için izleyicilerimizin bence takip etmesi gereken ve ilgi gösterebilecekleri bir avantaj olduğunu düşünüyorum ben. Kıymetli olduğu kanaatindeyim. Çünkü bir yandan da çeşitlendirme sağlıyor. Yani eğer hisse senedi piyasası ile ilgili, borsa ile ilgili bir tereddütünüz varsa sevgili izleyicilerimiz, diyorsanız ki biraz da sabit getirili menkul değerler de olsun portföyümün içerisinde, o zaman bu tür değişken fonlara da bakabileceğinizi hatırlatalım.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey verdiğiniz bilgiler için. Batuhan Bey, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. Size de iyi günler.
Çok sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Bol kazançlar olsun. Hoşça kalın.